İyi günler arkadaşlar. Bugünkü evde kal neyimize uyarak evde boş oturmaktan göre biliyorum sazan arkadaşlar sırayla nasıl diyeyim beklemekte, ne zaman sezonumuz açılacak, balık tutmaya gideceğiz. Arkadaşlar bugün böyle şöyle diyeyim size, balıkta kullandığımız küspe falan, hazır yemler, sazanlar için en güzel yemler. İşte biz aldığımız balıkçı marketlerimizden aldığımız hazır küspeler, bunlar görüyorsunuz çok sert, suda bir gün iki gün kalsa da erimiyor. Bunun faydası var mı? Faydası yok balık için. Balık için ne lazım? Yani faydalı olmaz. Kullandığımız, benim kendim kullandığım özel yapım. Yani çok güzel de aldığımız balıklar ve bunun nasıl yapılmasını size göstermek istiyorum. Yani bilginiz olsun. Belki balıkla giderken bir deneyin. Ben zannediyorum ki çok güzel nesini alırsınız. Ha, bize ne lazım? Bize önce bizim bildiğimiz çekirdek, bu kuş yem satan yerlerde biliyorsunuz orada her zaman çekirdek var, siyah çekirdek. Ondan alın. Ve kenevir tohumu, kenevirden onu da bir 100 gram falan yeter. Çekirdeği ne yapıyoruz? Çekirdeği alıyoruz. Az, az yağda, az, yani 5-6 damla diyelim böyle. Ondan tavada kızartıp, yani yanmayacak şekilde hafifçe kızartıp ve onu bu kava makinemizden geçirip aynı böyle un haline getirmeniz lazım. Ah, inanın ki çok yağlı, çok yağlı, çok yağlı, kendi çekirdek yağı. Çok yağlı hem de çok lezzetli kokusu var. Sonra da bize ne lazım? 2 bardak mısır unu. Gördüğünüz gibi. Ve sade bir helva.
Ve bunun içinde de şerbet var. 2 bardak su bardağına şeker, 3 bardak da su ve kaynatıyorsunuz, şerbet haline getiriyorsunuz. Ha, ondan yani bizim diyelim şöyle küspe dört köşe yapmak değil de yuvarlak şekilde olmak için aynı sadece böyle silikon, boş silikon kutusu böyle gördüğünüz gibi. Yani evde kullanıyoruz, belki olur. İçini güzelce bir yıkayıp temizle koyuyorsunuz. Şimdi de ben size nasıl hazırlandığını göstereceğim. Şöyle bir plastik tavaya alıyorsunuz. Bizim çekirdek. Ah, kokuya bak kokuya. Mısır unu. Ve helva. Helvayı arkadaşlar şu şekilde, aynı şu şekilde bizim 100 lirada falan olacak ucuz. Tanesi kaç para? 7 lira mı ne? Onlardan alın. Çok güzel. Şöyle yapalım. Bak bunu güzelce bunu her ikisini de karıştırmamız lazım. Size söylüyorum, inanın ki çok güzel, çok güzel kokusu var. Bunu hemen balık, aynısı bizim sazan balıklardan kokusuna uzaktan kokusuna rahatça gelebilecek. Rahatça. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle yapalım. Çok güzelce karıştırdık bunu. Öf be. Vallahi insanın kendisi yemek ister ama. Çok güzel bir kokusu var.
Bakın arkadaşlar. Şöyle oldu. Hem de çok güzel. Ondan sonra ne yapıyoruz? Alıyoruz az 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 şerbet suyundan buna döküyoruz. Çok az arkadaşlar. Çok az. Çok da sulu etmeye gerek yok. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Evet. Çok güzel bunu aynı hamur gibi yoğurmaya başlıyoruz. Azıcık gene mısır unundan. Biliyorsunuz bu dip atışlarda çok mısır unu kullanıyorsunuz kendinizde. Ah. Ha, ne var? İstiyorsanız bunu sarımsak tozu katabilirsiniz. Vanilya katabilirsiniz. Yani istediğiniz kokuyu verebilirsiniz içine. Çok güzel de yapışıyor. Çok güzel yapışıyor böyle. Tabii bu balık tutmanın biliyorsunuz biraz eziyet çekeceksiniz ki biraz zevkle balık tutasınız.
Oh maşallah. Çok güzel. Yerimiz oldu. Nasıl? Arkadaşlar bunu sadece şöyle diyelim. Sadece yem dip atışlarımızda inanın ki çok güzel küspe oldu diyelim size. Çok güzel. Yani bir denemenizi tavsiye ederim. Denemenizi tavsiye ederim. Yani bizim aldığımız şu gördüğünüz, bakın ne kokusu var ne bir şey var. Bunu suya atıyorsunuz, erimesi yani bir gün falan yani denemişsiniz. Yani kolayca bunu evde kendiniz de yapsanız daha çok, daha çok, daha çok. Ha, çekirdeği biz aynı dediğiniz gibi kahve makinesinde geçiriyorsunuz güzel. Zaten onda belli olacak, görürsünüz çekirdek nesi yağlı. Çekirdek nesi yağlı. Suyumuzu dökelim. Aynı şöyle gördüğünüz gibi bunlar kaç para? 3 lira kimin? Ucuz. Mısır yağı, neyse bunu. Yumurta falan katmaya gerek yok. Güzel, ben dedim ki şerbet. Vallahi elime yapışıyor, çıkmıyor ha. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel be. Öf be. Çok güzel de kokusu var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hazır. Ha. Aynı küspe gibi. Hazır. Bir elimizi yıkayalım. Bundan nasıl bole de yapabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Bole de yapabilirsiniz rahatça. Şöyle bir 15-20 dakika bekledikten sonra, ben şimdi beklemiyorum size göstermek için. 15-20 dakikadan sonra kardeşim alıyorsunuz. Hah. Şöyle. Bunun içine böyle dolduruyoruz kardeşim. Hah. Hakikaten ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Ben size sadece gösteriyorum bunu nasıl yapılacak. Şöyle yapıyorsunuz. Ve bunu çevirerek aynı böyle en üstüne koyarak gördüğümüz çekiç sapı gibi bir şey falan her şey olabilir. Şöyle bastırıyorsunuz. Kardeşim şu anda bu durması lazım. Heh. Aynı gördüğünüz gibi yani kaç santimde yapabilmeniz için, heh, bizim balığa gitmek için görebilirsiniz. Hazır. Bunu alıyorsunuz böyle şöyle düzerek, bunu düzerek balığa gitmeden önce 3 gün önce yapsanız ben size söyleyeyim çok güzel de balık neyse alırsınız. Evet. Ah. Şimdi benim kullandığım takımlardan bir de şurada şurası. Ah, benim kullandığım sahte mısır boncuk böyle.
Şuradan da küspe deri açıp buradan geçiriyorum. Kancayı takıyorsunuz. Suya atabilirsiniz rahatça. Balığınızı da alabilirsiniz. Ha, sonra gene kullandığım şöyle bu da bunlar kendimi yaptırdım bunlar. Şöyle gördüğünüz aynı sahte boncuk mısır. Aynı mısır şeklinde görüyorsunuz. Şöyle. Yeminizi şuna rahatça alıp yemle rahatça atabilirsiniz. Bundan da çok güzel balık tutabilirsiniz. Ne diyelim? Biz de sabırla bekliyoruz. İnşallah şu virüsten kurtuluruz. Güzel günlere gidip balığımızı tutup gene hayatımıza devam edeceğiz. Hepinize teşekkürler ediyorum.